Selamünaleyküm. Ee, Sizlere S R C harç ücretinin Halkbank mobil uygulaması üzerinden nereden yatırılabileceğini göstereceğim sizlere. A T M'lerden yatırılamıyor çünkü e, mesela diyelim doksan üç liradır mesela diyelim. Ama siz yüz lira koyuyorsunuz A T M'ye, yedi lira vermesi lazım. yedi lira veremiyor sizlere. Ne yapıyor sizlere? yüz lirayı geri iade edip e, yatıramıyorsunuz. İnternetten araştırdım mobil uygulama üzerinden nerede yatırılabilir diye. Çoğunlukla da Vakıfbank'ın var ama Halk Bankası'nın yok. Olmaması normal Halk Bankası'nın, çünkü maalesef Halk Bankası öyle kötü bir yere koymuş ki, yani saçma sapan bir yere koymuş. Arama yerine yazıyorsunuz, çıkmıyor. Yani ta-, bari kötü bir yere koymuşsunuz. E arama yerinden bulalım. Arama yerinden de çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim, bakın göreceksiniz. Yani işlemlere tıklıyorsunuz. Buradan ödemelere giriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar aşağıdan bakın eğitim ödemelerine giriyorsunuz. Yani eğitim ödemeleriyle bunun ne ilgisi var? Daha da alakasızı, yani üniversite ödemelerine giriyorsunuz. Üniversite ödemesiyle ne ilgisi var yani bunun arkadaş? Yani ne kadar saçma bir olay. Daha sonra bu arama yerine basıp Karayol, bakın görüyorsunuz, Karayol S R C Ü D Y diye çıkacak arkadaşlar. Ya da aşağıdan şurada Karayol S R C O D Y Ü D Y diye çıkacak. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonra burada T C'nizi giriyorsunuz. Ee, devam deyip ne kadar ücret yatırılacaksa sizin önünüze çıkacak. Yani bunu niye buraya koymuşlar anlamış değilim. Buraya koydukları için de kimse de bulamıyor. Neyse. İnşallah sizlere faydalı olur.